Hepinize merhaba dostlarım. Kripto Kolomb kanalına hoş geldiniz. Bugün Binance vadeli işlemler serimizin 3. videosu ile karşınızdayım. Bugün neler öğreneceğiz bunlardan bahsedeyim sizlere. Vadeli işlemler kısmına nasıl para atabiliriz? Vadeli işlemler kısmından nasıl para çekebiliriz? Bunları öğreneceğiz hep birlikte. Ama bunun öncesinde sizler için çektiğim diğer serilere de göz atmanız gerekiyor. Bildiğiniz üzere vadeli işlemlerin birçok riski var ve o videolarda bunlardan bahsettim. Diğer serileri bitirdikten sonra futures işlemlerin bence ilk adımı olan şu anki serimizi izleyebilirsiniz. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Sizler için eğitici, bilgilendirici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek içerikler paylaşıyoruz dostlarım. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Binance vadeli işlemler kısmına para atmanın iki yolu var arkadaşlar. Ben size ikisini de güzel bir şekilde öğreteceğim. İkisi de çok basit yöntemler. Öncelikle bizim buradan cüzdan kısmına girmemiz gerekiyor sağ alt kısımdan. Cüzdan kısmımıza girdik. Buradan üst kısımda gördüğünüz gibi ben direkt spot'tayım. Spot bakiyemden transfer et kısmına tıklıyorum. Tıkladım. Karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bize diyor ki satılacak varlık ve alıcı. Biz burada satılacak varlığı spot cüzdan olarak gösteriyoruz. Yani nereden çekmek istiyorsak o cüzdanı gösteriyoruz. Alıcı kısma da vadeli işlemler kısmına para atacağımız için USDM Futures kısmını seçiyoruz. Ve buradan yollamak istediğimiz coin'i seçiyoruz. Ben burada Binance USD yollayacağım. O yüzden seçiyorum onu. 10 dolarlık bir transfer işlemi gerçekleştireceğim. Transferi onayla diyorum. Ve buradan sonra benim param futures yani vadeli işlemler kısmına geçmiş oluyor arkadaşlar. Tıklayalım, görelim. Bu arada videomuz ödüllü bir videodur dostlarım. Videoyu beğenen, yorum atan ve kanala abone olan bir kişi bizden toplamda 200 TL para kazanıyor. Yapmanız gereken işlemler çok basit dediğim gibi videoyu beğenmek, yorum atmak ve kanalımıza abone olmaktır. Kazanan arkadaşı sabit yorum olarak yorumlar kısmına bırakacağım. Bir sonraki videoda oradan kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz dostlarım. Gördüğünüz gibi 10 dolarım futures işlemler kısmına geçmiş arkadaşlar. Bu kadar basit. İkinci yolu gösterecek olursam sizlere, mesela burada 10 BUSD yazan yer var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar.
Tıkladığımız zaman bizi direkt az önce cüzdandan girdiğimiz transfer kısmına atıyor. 8 dolarımı direkt transfer ediyorum. Ettim arkadaşlar. Ve bu şekilde paramızı atmış olduk. Herhangi bir fee ücret yok arkadaşlar. Çünkü ikisi de sizin cüzdanınız olduğu için Binance'in içinde herhangi bir fee ücreti ödemezsiniz kesinlikle. Peki vadeli işlemler kısmından spot cüzdanımıza nasıl para aktarabiliriz? Aslında bu işlemi tam tersi olarak yapıyoruz. Tekrar sağ alttan cüzdan kısmına giriyoruz. Transfer et kısmına tıklıyoruz. Transfer et kısmından satılacak varlığı USDN Futures olarak değiştiriyoruz. Alttan da çekmek istediğimiz cüzdanımızı işaretliyoruz. Spot cüzdan diyorum. Atacağımız pariteyi seçiyoruz. Ne kadar paranız varsa o miktarı yazıp transferi onaylıyoruz. Ve böylelikle spot hesabımıza paramız geçmiş oluyor arkadaşlar. İşlemleri bu şekilde halledebiliyoruz. Videomuz bu kadardı dostlarım. Elimden geldiğince kolay bir şekilde anlatmaya çalıştım. Sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki vadeli işlemler serimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.